Arkadaşlar bakın çerezi aldık. Yedi gün blue aldık.
Dondurma da aldık. Ama evet.
İstiyorsa hayat kaşık alacağız, dondurma yiyeceğiz.
Evet.
İstiyor mu dondurma?
İleriki zamanlarda bakarız.
Bunu da yiyelim, yiyelim mi?
Fakat.
Aç bunu da.
Hı, tamam.
Hadi önce bunu bitirelim, doymazsak onu yiyelim.
Evet. Ben buna hastayım. Burası çok iyi.
Hayat yedi gün blue'lar koyma şerefini yapar mısın?
Okey, bana gidiyorum.
Bu yedi gün blue'ya bayılıyorum arkadaşlar. İnanılmaz rahatlatıyor beni.
Okey, bana.
Bakın şimdi. Yemin ediyorum bütün koştuktan sonra şunu içmek var ya.
Ölüm çok güzel. Bu da bunun tadı arkadaşlar. Sen söyle oğlum.
Rahatlatıyor kafayı.
Evet canım.
Mavi ya.
Masmavi Allah'ın gökyüzü.
Var ya keşke bundan iki tane alsaydık. Bundan sonra her gün bundan alalım hayat.
Alalım.
Arkadaşlar.
Çok iyi.
Çok iyi. Kapağını kapat, bitince yine koyalım.
Ay. Abi bunun tadı vodka gibi.
Niye bunun bir buçuğu yok ya? Kapağı.
Ha doğru, kapak.
Oh ama çok küçük işte.
Ay dökülmüşsün orada. Ah.
Hmm.